Gibi Türkiye'de siyasi tarihimiz için bir ilk olması bakımından önemi çok büyük. Meydanlarda sürekli söyledik. İlk defa milletimiz aracısız olarak kendi Cumhurbaşkanını seçiyor. Bu bakımdan çok çok önemli. En direkt değil, direkt olarak seçiyor. Ve gerçekten sakin diyebileceğim ama coşkulu, heyecanlı bir süreç geçirdik. Ve bu sürecin içerisinde de inanıyorum ki milletim birçok şeyleri değerlendirme fırsatını buldu. Geçmişi, bugünü, yarını. Çünkü Türk demokrasisi için, ülkemizin her alanda geleceği için önemli bir kararı bugün verecek. Ve bu karar tabii seçilmiş bir cumhurbaşkanıyla, seçilmiş bir hükümetin el ele vermek suretiyle kararlı bir şekilde Türkiye'mizi iki bin yirmi üçe, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bire taşıması bakımından önem arz ediyor. Bu bakımdan bugün yapılacak olan, yapılmakta olan Cumhurbaşkanlığı seçiminin ülkemiz için, milletimiz için, Türk demokrasisi için hayırlara vesile olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Ee, katılımın yüksek olması en büyük temennimiz oldu. Onu da inşallah sandıklar açıldığında göreceğiz. Temennim odur ki yüksek bir katılımla bunu noktalarız. Hayırlı olsun. Sağ olun. Peki. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Maşallah burada bayanlar ağırlıkta.
Beyler değil mi?
Ha? Sağ olun. Sağ olun. Niye dolanıyor?